Heyecanla beklenen maç başlıyor. Ve zorlu mücadele başladı. Ceza sahasına doğru maç golle başladı. Kafa vuruşu geldi. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek. Rakibinin altından gol peşinde. Top buz kesti. Direkt. Güzel çıkardı. Yerden bir şut. Gol! Sürekli doksanı görüyor. Her top ellerinde. Yok böyle bir gol. Oradan golü var. Oyuncuların süper güçleri. O nasıl bir şut? Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Ağları deldi. Ceza sahasına doğru. Aman Allah'ım, gol gol gol. Ayak oyuncu dondu. Rakip buzu kırmadan gol. Süper buzladı. Gol gol, buz gibi bir gol. Ceza çift gol. Artık kalan son kırk beş saniye. Bakalım bu, bu gole şapka çıkar. Sihirbaz. Görünmez top dondu. Gol olup yağıyor. Bu maç sürekli direği ağları deldi. Bomba özel gücü kullanıldı. Gol gol gol. İyi vurdu. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Süper güçler hala var. Oradan golü var. Kalesinde devleşti. Sü büyük, büyük kaleyle ve işte gol. Yukarıdan gol peşinde. Çivi gibi çaktı. Oyuncular yerlerini aldı. Maç başlıyor. Top atışıyla maç başladı. Her iki oyuncuya da başarılar. Süper güçle öne geçip rakibinin saldırmasını bekleyecek. Havadan vuruş. Ve gol! İyi vurursa gol olur. Sub-Zero mu geldi? Top donduruldu.
İyi vurdu. Çift. Allah'tan bu gol ikilik değil. Yerden gol arıyor. Aman Allah'ım, gol gol gol. Şansını kafayla denedi. Müthiş karşıladı. Top buzlandı. Gol gol gol. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Süper bir gol. Maç bol gollü başladı. Oradan golü var. Topu kendi direğine çift gol kullanıldı. İki gol birden. Süper güç kullanıldı. Mükemmel bir kafa golü. Ayağının içiyle vurdu. Bu gole şapka çıkar. Artık buz kesti. Buzlama. Rakibi oyun dışı bıraktı ve süper bir gol attı. Bu fark kapanacak gibi görünmüyor. Kafayla şut çıkardı. Şanssız direkten sekiyor. Aman Allah'ım, ne kötü bir vuruş. Golü engelledi. Maçta son düzlüğe girildi. Seyir zevki yüksek bir maç oldu. Kale büyüdü. Büyük kaleyle gol atması gerekmiyor mu? Bu nasıl oldu? Gol mü? Hayır. Ağları deldi. Long kaleci kullanıldı. Kalesini gole kapadı. Top kalenin oldukça uzağına gitti ve Allah'ım gol! Pes etti ve sahayı terk. Ben Ercan Taner. İki oyuncu da sahada ve maç başlıyor. Bakalım ilk top kimin olacak? Çok hızlı bir gol. Ceza sahasına doğru. Meşin yuvarlak, top ağlarda ve gol. Golü üstten arıyor. Direkt geçit vermiyor. Süper bir gol. Yerden sert vuruş. Fileleri havalandırdı. Kafayla topu uzaklaştırdı. İyi vurursa gol olur. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Risk alıyor ve gol için saldırıyor. Aman Allah'ım, ne kötü bir vuruş. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Bu top kullanıldı. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Anlaşılan oyuncu. Gol! Çok zevkli bir maç oluyor.